Tüten Bey, öncelikle hoş geldiniz fuarımıza. Nasıl geçiyor fuar?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Fuar gayet yoğun geçiyor. Uzun zaman olmuştu biliyorsunuz pandemi sebebiyle. Geri dönüş güzel oldu. Bir araya gelmeyi özlemişiz. Benim beklediğimden daha büyük bir yoğunluk oldu gerçekten. O bakımdan çok mutluyuz. İnsanlar bir araya geldiği zaman, yüz yüze geldiği zaman iletişim tabii çok farklı bir boyutta oluyor. Biz şu ana kadar fuarın hem yoğunluğundan hem katılımcı çeşitliliğinden çok memnunuz.
Peki İnterpet olarak ürünlerinizden hem bahsedelim hem de yeni yapacağınız veya yaptığınız ürünleriniz, hedefleriniz neler?
Evet, yüksek teknoloji ve katma değerli ürünler her zaman çok rağbet görüyor. Özellikle bugünün dünyasında ekonomik sıkıntıları da göz önüne aldığınız zaman katma değerli çözümler çok fazla ön plana çıkmaya başladı. Biliyorsunuz Türkiye'de buhar geri dönüşüm sistemleri artık zorunlu hale geldi. O alanda hem birinci aşama hem ikinci aşama buhar geri dönüşüm sistemlerinde onaylı, Türk standartlarından onaylı sertifikalı ürünlerimizle hizmet veriyoruz. Aynı zamanda yanlış dolumu engelleme sistemlerimiz çok fazla rağbet görüyor. Çünkü biliyorsunuz artık karlılıklar minimum seviyede. Dolayısıyla artık yakıt karışımları çok ciddi maliyetler karşımıza çıkartıyor ve bunların karşılanması çok daha uzun zaman alıyor. Yanlış dolumu engelleme sistemleri bu alanda çok daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Çünkü yatırımın geri dönüş süresi çok kısaldı. Akaryakıt fiyatları da arttıkça. Komple altyapı çözümlerimizle faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında. Kendi üretimimizle yaklaşık 20 ülkeye ihracatımız devam ediyor. Yeni ürettiğimiz ürünler var. Bu ürünlerle altyapıda yine faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Yurt dışından ortaklık kurduğumuz firmalar var. Özellikle su problemi yaşayan istasyonlarda bu sızıntıları gidermek için ekonomik çözümlerimiz var. Bunları adapte ediyoruz, Türkiye'de kullanıyoruz. Dolayısıyla mühendislik alanında teknik anlamda birçok çözümümüz var A'dan Z'ye. Bunlarla ilgili faaliyetlerimiz hem Türkiye'de hem yurt dışında devam ediyor.
Peki orta ve uzun vadede diyeyim ama bence yeni çıkaracağınız ürünler vardır. Bunlardan biraz bahsetmek ister misiniz?
Evet, Türkiye'nin ekonomik şartları artık ithalatı daha az rağbet görür bir hale getirdi, öyle söyleyeyim. Çünkü bizim para birimimiz yabancı para birimleri karşısında değer kaybettikçe ürünler de otomatikman zamlanmış oluyor. Dolayısıyla bizler de bu ürünleri daha ekonomik olarak müşterilerimize sunabilmek için bunların yerli üretimiyle ilgili faaliyetlerimizi arttırıyoruz. İnterpet kurulduğu yıldan beri bir üretici. 30 yılı aşkın bir süreden beri birçok ürün üretiyoruz.
Şu en son çıkan ürünlerimiz daha çok altyapıda, tesisatlarda kullanılan ürünlere yönelik. Bunlarla da ilgili petrol şirketlerinden onaylar alıyoruz. Onların onayladığı ürünleri de sektöre sunmaya devam ediyoruz. Bu çalışmalarımız gittikçe artacak. Türkiye ekonomisi çok büyük bir ekonomi. Yatırımı er ya da geç mutlaka geri döndüren bir ekonomi. Ve Türkiye stratejik olarak, lojistik olarak dünyanın tam ortasında. Ve büyüyen pazarlar, işte Orta Doğu, Afrika pazarları, Türkiye'yi bir lojistik merkez gibi kullanıyorlar. Biz de bundan faydalanıp kendi ürünlerimizi yurt dışına daha fazla sunmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Peki eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Biz de çok teşekkür ederiz. Fuar çok güzel. Ben sektörümüze her zaman olduğu gibi katkı sağlamasını ümit ediyorum. Biz ilk fuardan beri buradayız. Burada olmaktan da mutluyuz. İnşallah bundan sonra da birlikteliğimiz devam edecek.
Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.